Göz altı morlukları neden olur? Bu çok önemli bir konu çünkü sürekli gözaltı morluğunu tedavi ediyor musunuz? Kesin çözüm varsa geleceğiz gibi mesajlarla karşılaşıyoruz. Şimdi bir kere gözaltı morluğu herkeste farklı bir sebepten kaynaklanıyor. Sadece cilt rengi koyuluğu olduğu gibi aynı zamanda cildin altındaki kan dolaşımı problemleri, lenfatik dolaşım problemleri olduğu için mor olan hastalar var. Bir de anatomik yapı gereği bir miktar torba, altında belirgin çukur olan, cildi çok ince olan hastalarda da bu ışık düzensiz yansıdığı için göz çevremizden morluk oluyor. O yüzden bunların hepsi farklı şekilde tedavi edilen, bir kısmına ameliyattan başka hiçbir çözüm olmayan, bir kısmında da ameliyatın hiçbir şekilde işe yaramayacağı durumlar bunlar. E, mezoterapiler, e, bazen çok nadiren dolgular, bazen e, cihaz uygulamaları, bazen ameliyat, bazen de bütün hepsini kombine etmemiz gereken durumlar oluyor. Cilt rengi koyuluğunda hep aynı şeyi söylüyorum. Hani Michael Jackson birkaç haftada, birkaç ayda e, beyazlamadı. Yani e, cildi beyazlatmak, dünyanın ve kalıcı bir şekilde beyazlatmak, hasar vermeden beyazlatmak dünyanın en zor işlemlerinden bir tanesi. Bunun için oldukça uzun süreli belli tedavi e, periyotlarına e, ihtiyacımız var. Dolaşım bozukluğu olan insanlarda tabii bu genetik altyapı e, nedeniyle düzeltilemeyecek durumlar var. Ama o tip durumlarda da e, bu morluğu maskeleyebiliyoruz yapacağımız bazı işlemlerle. Ameliyat gerektiren hastalarda da kabarık olan yerleri çukur olan yerlere yer değiştirdiğimiz ve üstündeki cildi gerdiğimiz zaman o morlukta çok çok belirgin bir düzelme sağlayabiliyoruz. Özetle sizin morluğunuz neden kaynaklı? Bunun bir muayene edilmesi lazım. Fotoğraflar yeterli midir? Hayır. Üç boyutlu muayene. Daha sonra el manipülasyonuyla e, bazen cildi kaldırıp bazen burayı gerdirip o morluğun ne şekilde kaybolacağını görerek, tespit ederek size tedavi planlamamız gerekiyor.